Onunla görüşmek istedim. Ama yani babam onunla görüşmemi istemiyordu. Çünkü annemle boşandıkları zaman annem babamın kan kardeşiyle evlendi. Ben 9 aylıkken annem beni bırakmıştı. Ben belirli bir yaşa kadar babaannem ve babamla kaldım. Annemi hiç görmemiştim. Yani bu yaşıma kadar da hatta 2019'da ben annemi buldum internet üzerinden. Onunla görüşmek istedim. Ama yani babam onunla görüşmemi istemiyordu. Çünkü annemle boşandıkları zaman annem babamın kan kardeşiyle evlendi. O yüzden babam görüşmemizi istemiyordu. Ondan sonra 9 Mart 2019'da ben bileklerimi kestim. Ondan sonra babam da böyle bir şey yaptığım için beni annemin yanına bıraktı, evine bıraktı. O zaman da annemin kocası evde değildi. Ben 4 gün falan annemde kaldım o zaman. Çünkü kocası yoktu. Annem hani çok iyiydi, çok iyi davranıyordu. Onun da çocukları vardı ama kardeş olduğumuzu söylemedi. Başka hani teyzenizin bir arkadaşı falan diye tanıtmıştı beni.
Açıklama yaptı mı annen sana?
Ya açıklaması yaptı aslında ama çok mantıklı bir açıklama değildi yaptığı. Hani annem dedi ki işte baban beni aldattı falan dedi. Ama aslında boşanmalarının sebebi babamın durumu çok iyi değilmiş o zamanlar. O zaman ben yokluğa dayanamıyorum deyip de gitmiş.
Yani böyle bir açıklama yaptı.
Aynen böyle bir açıklama yapmış. İşte ben bir ay yakın falan annemle görüşüyordum. Ondan sonra kocası dedi ki ben dedi şehir dışına gideceğim. Annenle çocukları da götüreceğim dedi. Ben de gelmek istiyorum dedim. Hayır getiremem seni dedi. Utanıyor musun benden dedim. Evet dedi. Utanıyorum senden dedi. Çünkü onun çok yakın arkadaşının çocuğu olduğum için. Ondan sonra o öyle yapınca ben de çok sinirlendim. O zaman da hani 17 yaşındaydım. Ben de gittim çocuklara kardeş olduğumuzu söyledim. Ben böyle bir şey yaptığım için beni her yerden engellediler. Bütün işte numaralarını falan değiştirdiler.
Peki eğitim konusunda bir sakınca oldu mu? Bir sıkıntı yarattı mı?
Yani ben liseyi açıktan okumuştum. Liseye gitmemiştim yani açıktan okumuştum. Ama bu olaylar olduktan sonra tekvandoya yazıldım kendi isteğimle. Ondan sonra hani 17 yaşımda başladım tekvandoya. Yani kısa sürede yani çok iyi başarılar elde ettim. Sonra üniversiteyi kazandım.
Şu an hem kickbox yapıyorum, hem jimnastik antrenörlüğü yapıyorum, hem okuyorum, eğitim veriyorum. Ve şu an hani bazı hani çoğu insanın yapamayacağı şeyleri kendim yapıyorum.
Başarınız var mı peki spor hayatınızda?
Var. Birinciliklerim var. İki kez ikinci oldum. Bir kez birinci olmuştum ve en son 29 Ekim Cumhuriyet Kupası'nda da kickboksta İstanbul ikincisi oldum. Daha yeni o da.
Bu süreçte annenizden ve babanızdan destek gördünüz mü?
Yani çok değil ama ben hep diyordum hani ben başaracağım diyordum ve başardım.
Peki şu an kiminle yaşıyorsunuz? Annenizle mi, babanızla mı, aile büyükleriyle mi?
Ben şu an ben 8 yaşında 8-9 yaşındayken babam başka birisiyle evlendi. Yani şu an üvey annem demek istemiyorum çünkü o büyüttü beni. Her şeyde yanımda oldu. Yani destekçim oldu. Onunla birlikte kalıyorum, babamla birlikte.
Peki şu an hala annenizle görüşüyor musunuz?
Hayır, şu an annemle görüşmüyorum. Açıkçası beni hak ettiğini de düşünmüyorum. O beni istemedi. Hani ben bebekken polislerle kapının önüne bırakmış beni. Şimdi hani o istese de ben istemem. Çünkü kendi ayaklarımın üstünde duruyorum ve yani ona layık bir insan olduğumu düşünmüyorum. Yani o beni hak etmiyor.
Kardeşleriniz tanıyor mu şu an sizi?
Evet, tanıyorlar.
Kardeşler olduğunu, ablalar olduğunu biliyorlar.
Evet, biliyorlar.
Onlarla görüşüyor musun?
Görüşmüyorum.
Peki babaannen, hani babaannen ve deden hani ne yaptılar? Nasıl destek çıktılar sana?
Yani aslında bu olaylar olduğu zaman 2019'da yaşandı. Annem beni bıraktı vesaire. O zaman Arife günüydü. Biz Sivas'a gittik. Babaannem çok hastaydı. Sivas'a gittik. İşte çok hastaydı, yatıyordu böyle. Ondan sonra çok iyi vakit geçirdik aslında. Hani böyle konuşamıyordu ama hani bir şeyler yediriyorduk falan. Sonra o günün akşamı birden hani yatacaktık aslında. İşte babaannemin olduğu odada iki tane koltuk vardı. Onları açmıştık. Birinde halam, birinde ablamla ben yatacaktık. Babaannem böyle nefesi gitti birden böyle. Kalp krizi geçirdi gözümüzün önünde. Öldü.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Peki buradan annene, annelerine daha doğrusu ailene bir mesaj vermek ister misin?
Evet, vermek isterim. Çocuklarınızı bırakmayın. Yani onlar sizin kanınızdan, canınızdan.
Yani bırakmasınlar. <laughs> Sonra çünkü olan çocukları oluyor. Onlara hiçbir şey olmuyor.
Şu an üvey annen ve babana bir mesaj vermek ister misin?
Evet, yani benim öz annemin yapmadığını, benim şu an üvey annem demek istemiyorum ama o yaptı. Ya ona hakkımı ödeyemem. Aynı şekilde babama da hani çok destek oldular.
Bizimle kendi rızanız dahilinde röportaj verdiniz. Bunu yayınlamamızda bir sakınca var mı?
Yok, sakınca yok.
Yayınlayabiliriz değil mi?
Evet.
Son olarak bizimle röportaj yaptığınız için tekrardan teşekkür ediyoruz. Size ufak bir hediyemiz var. Buradan rastgele bir zarf seçmenizi istiyorum. Kenar köşe orta hiç fark etmez.
Elime alabilir miyim?
Alabilirsiniz. Rastgele bir tane seçmenizi istiyorum.
Tamam.
Peki çok sağ olun. Teşekkürler. İyi günler.
Rica ederim.